Göklerin ve yerin egemen alemlerin Rabbi Allah eksiklikten uzaktır. Bu işten bilen her şeyden zaten haberdardır. Allah'ım sen iyilik gördüğün kullarını bağışla, senden başka ilah yok. Şimdi insanların öylesi var ki Allah'ın ayetlerini okur, bundan da büyük bir memnuniyet duyar. Allah'ın ayetlerinden Arapçasını okur ve bundan son derece memnun olur. Ama kendisine anlam okunduğunda bundan, bundan ürperir kaçar. Yani bu e, ne kadar korkunç bir cehalettir. Allah'ın ayetini e, güya sever e, ve onu okuması için güya büyük bir mücadele içine girer ama kendisine anlamı okunduğu zaman bundan bundan hiç de hiç de hoşnut olmaz. Ne kötü bir ne kötü bir hal, ne kötü bir yol. Gerçekten insanın hali ne kadar e, acınası. Sen ayetin anlamıyla eğer ki amelin yoksa sen ayetin sana faydası ne olacak? Bu ikiyüzlülüğün daniskasıdır. Yani inan <laughs> bu korkunç bir şey ya. Cidden cidden korkunç bir şey. Allah hayır, iyilik gördüğü kullarını merhametiyle merhametiyle ağırlasın. O her şeyden zaten zaten ki haberdardır. İnsanlar sadece kendilerini çoğu kez aldatma, aldatma yoluna girerler. Allah'ım sen bizi kendini aldatanların durumundan muhafaza et. Senden başka ilah yok. Bizi bağışla. Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azabennar. Rabbena atina. Elhamdülillahi Rabbil alemin.